Beyefendi, bir kimliğinizi görebilir miyiz?
Tabii ki memur bey. Buyurun.
Selahattin, e, Selahattin Bey, bir üst araması yapabilir miyiz?
Emredersiniz başkomiserim.
Anlaşılan buradan değilsin.
Değilim.
Temiz başkomiserim.
Hı. Ne araysın, e, ne arıyorsun burada?
Bir arkadaşı arıyorum.
Hangi arkadaş?
Tanımazsınız siz.
Nasıl tanımazsınız ya? Bu mahallenin hepsini ben tanırım. Söyle bakalım, belki tanırım.
Süleyman Kerpetenoğlu.
Ha, bizim susmuş başkomiserim.
Ne yapacaksın bulunca?
Konuşacağım.
Susmuş lan. <laughs> Konuşacak. Biraz zor olur o da. Ne konuşacaksın?
Özel bir mesele.
Nasıl özel mi ya? Özel mezeli yok. Özeli mezeli yok. Ne konuşacaksın söyle bize. Ne konuşacaksın?
Ne oldu memur bey? Bir kabahat mı işledik?
Yok. Bir kabahat işlemedim. Da işleme diye söylüyorum ben.
İşlediğim zaman tutuklarsınız. Başka suçlayacak bir konunuz yoksa bana müsaade.
Eh. <clears throat> Tamam. Git.
Kimliğimi alabilir miyim?
Alabilirsin.
Eyvallah.
Gidebilirsin. Akıllı olabilirsin. Akıllı ol. Hı.
Başkomiserim, e, şüpheli diye alsaydık ya içeri.
Ya üst araması temiz çıktı. Kimliği de var, ne diye alacaktık? Ha? O yetkiyi kötüye kullanmak olur. Onu yapamayız. Biraz bekleyelim bakalım, çıkar kokusu ortaya.
Haklısınız başkomiserim.
Arkamda durma öyle arkamda Selahattin ya. La ilahe illallah.
Vay vay Ergun Plak neydi sen?
İyidir Bekir abi, senden?
İyi sağ ol. Bana bak. Sende bu videodan var mı?
Ne o ya? Aa, ne şeyi muhabbet. Videoda en çok sevilen müzikal bu. Herkes bunu soruyor vallahi. Emel Sayın var başrolünde. Kapış kapış gidiyor ha.
E güzel. Var mı?
Yok. Ama istiyorsan getirtirim tabii.
Oho Ergun Plak'a bak. Kovboy filmi var mı? Yok. Efendime söyleyeyim müzikal var mı? E yok. E sen nasıl bir videocu oldun kesildin başımıza he?
Ya dur be Bekir abi, yeni döndük işte. Toparlanmaya çalışıyoruz. Merak etme, yakında hepsi olacak, söz. Eksik olmayacak burada.
Bana bak Ergun.
Ha?
Ya senin canın bir şeye mi sıkkın?
Yo, hayır.
Bak, bak. Bekçilerden saklayamazsan böyle şeyleri. Biz adamın gözüne baktık mı hemen anlarız. Bir baktım, bakıram, bakıram. He. Suçlu mu, suçsuz mu? He? Üzgün mü, neşeli mi? Yani mesleki durum anladın mı? Öyle oradan kalma. Hemen anlarız.
Vay be abi, Komiser Kolombo gibi yani.
E yani he, öyle gibi bir şey.
Ya e, benim aklıma bir fikir geldi ya.
Ne geldi abi?
E, söyleyeyim mi?
Söyle söyle.
Ya şimdi eş dost falan değil ki. Eş dost dedim yani eş dost anladın mı? Ben dediler ki sesin senin o kadar güzel ki. Git bir kaset maset yap falan diller. Anladın, anlasam mı? He? Hani yani türkü kaseti falan. Nasıl olur mu?
Türkü kaseti.
He.
Abi sen sen ne bakıyorsun eşe dosta abi? Bunlar zorlu işler, öyle kolay değil yani. Onun kapanında şimdi yıldız arıyorlar. Böyle İbrahim Tatlıses gibi olacaksın. Başka türlü şansın yok yani.
Hele senin ettiğin lafa bak Ergun. Hele konuştuğun lafa, hele sıfatına, hele kulağına, hele bıyığına. Benim İbrahim Tatlıses'ten neyim eksik? He? Bak, bak bir dakika, bir dakika. Neye gülüyorsun? Neye gülüyorsun ki?
Abi yok.
He? Sen zannediyorsun benim sesim iyi değil he?
Yok abi biliyorum ben.
Bak, söyleyeyim bir tane.
Ya Bekir abi.
Ha, söylemeyin. Öyle mi diyorsun ya?
Yok hayır.
Söylemeyin.
Tamam söyle hadi söyle.
Bak söylerim. Bak, iyi kulak ver ha. Erzurum çarşı pazar, Leylim aman aman, Leylim aman aman, sarı gelin. İçinde bir kız gezer, ah nener ölsün, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin aman, sarı gelin.
Sarı gelin ey aman, sarı gelin aman, sarı gelin nenen ölsün.
Ya Niyazi sen neydin sen?
Sana eşlik ediyorum ya. Düet yapıyoruz Bekir abi, niye kızıyorsun?
Hele ya Ergun görürsen mi ya düet yapıyormuş. Ya sana gel düet yapalım dedim mi ben?
Ya hele şunun sıfatına ya.
Ya Allah'ını seversen ya.
Ya hele şunun tipine.
Hele bak.
Hele şunun göğneğine ya.
Hele ya. Hele bak.
Sen niye düet yapıyorsun? Sen niye adamın türküsüne giriyorsun ya? Ha? Koşan balina.
Sana ne kardeşim? Allah Allah. Eşlik et. Çok heves ettim, eşlik ettim ya. Ne oldu? Hay be Bekir abi. Zaten bu mahallede kimse beni sevmiyor ya.
Hah! Nihayet ilk defa doğru bir şey söyledi ya. Bu mahallede kimse seni sevmiyor. Bu mahallede neden kimse seni sevmiyor ya? Ha?
Sevmesin. Sevmesin koçum. Ben kendi kendimi severim. Allah Allah. Olmasa çeker giderim. Üstelik seni gibi daha geri dönmem. Ben kendi şarkımı kendim söylerim ya.
Ah!
Allah Allah. Nenen ölsün sarı gelin aman, sarı gelin. Ay, ay.
Sus diyorum sana.
Sık sık.
Ulan sen bak sıkacağım.
Bekir abi ne yapıyorsun ya?
Sık sık.
Bekir abi!
Ulan sıkacağım seni.
Bekir abi!
Sık ya. Sıkacağım.
Ah! Ah kaçırdın ya.
Ya Ergun Plak görürsen mi ya?
Ah kaçırdın.
Gelmiş bana düet yapıyor. Benim şarkımı kesir ya.
İşte o müziği öldüreceğine sen onu öldürseydin kesin.
Keşke bir tane sıkaydım.
Vallahi. Kimse de bir şey sormazdı vallahi billahi ya. O nasıl bağırmaktır ya?
Hayret eder. Sanki sesi de çok güzel de.
Nasıl bağırmak? Ha değil mi?
Kalkmış gelmiş benim yanımda ses yarışı yapıyor.
Ya çok kötü de değildi ya.
Yani o tizlerinde aslında sağlam mı bastı ya? Sesi fena değilmiş ha Niyazi'nin.
He.
Ulan bu Niyazi'ye kaset yapılır mı acaba ya? Ha? Yok yok abi.
Sen ne dedin Ergun? Ben duyamıyorum.
Abi vallahi ya şaka yaptım şaka.
Bir daha de bakayım hele.
Abi indir kurban olayım. Vallahi şeytan doldurur ha.
Hele bir daha de, bir daha de.
Ya kurban olayım indir şunu ya.
Sen Niyazi'ye kaset mi yapıyorsun?
Ya şaka yaptım ya şaka yaptım olur mu öyle şey ya?
Ha, şaka yaptıysa tamam indir de.
Sen dururken Niyazi'ye kaset yapılır mı ya?
Ya Allah göstermesin bak. Eğer bir duyaram Niyazi'ye sen kaset yapmışsan, ama bu silahı görürsen tabancayı he.
Tamam tamam tamam.
Bundan vurulan bir başkomiser değil bir de sen vurulursan ben sana söyleyeyim ha.
Tamam tamam. Hele dadaşmış mısın? Dolu musun boş musun? Ayakların yan basır yoksa sen sarhoş musun? Hele hele dadaş hoş musun?
Bu kaseti düşün ha. <laughs> Tamam mı?
Dolu musun boş musun? Ayakların yan basır yoksa sen sarhoş musun? Hele hele. Bütün deliler beni buluyor ya. Hepsi beni buluyor vallahi billahi.